İcarus kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü öğrenci köşemizde konuğumuz Elif BİLHAN. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Biruni Üniversitesi Dil Konuşma Terapisi 2. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da okuyorum. Şu anda da online pandemiden dolayı Elazığ'dayız. Burada gönüllü staj yapıyorum bir rehabilitasyon merkezinde.
Peki Elif, bölümle ilgili birkaç soru soracağım. Hazırsan başlayalım.
Tabii ki başlayabiliriz.
Neden bu bölümü tercih ettin?
Hep böyle sağlık alanında insanlara yardım etmeyi çok istemiştim. Tercih zamanında da bizim bir psikolog tanıdığımız vardı. O bu bölümü çok önermişti. Hem ihtiyaç çok fazla, yeni açılmış bir bölüm, çok kimse tanımıyor bu bölümü. Hem de insanlara yardımcı olabileceğim çok rahat ve güzel, tam da bana göre bir meslek. O yüzden.
Dil ve konuşma terapistliği ne yapar?
Dil konuşma terapisi çeşitli seviyelerde konuşma, iletişim, dil bozukluğu yaşayan çocuklarla ya da yetişkinlerle ilgilenir. Aynı zamanda yutma, yarık dudak damak, kekemelik, gecikmiş konuşma gibi birçok alanda da gelen danışanlarımızla ilgileniyoruz.
Peki çocuk yaşlarda mı sadece yoksa her yaşa hitap ediyor?
Her yaşta ilgilenebiliyoruz, evet.
Ağırlıklı olarak peki?
Genelde erken tanıda çok önemli oluyor bizim bu bölüm için.
Hı hı.
Küçük yaşlarda daha fazla oluyor ama tabii çalıştığın alana göre değişiyor. Mesela yutma olduğu zaman genelde daha fazla yetişkinler gelebiliyorlar.
Anladım. Peki Elif, bize derslerin içeriğinden biraz bahsedebilir misin?
Evet. Ya derslerimiz birazcık ağır açıkçası.
Hı hı.
Genelde insan anatomisi çok fazla işliyoruz. Nöroanatomi olsun, kulak, burun, boğaz, bunları da çok anatomilerine işliyoruz. Gecikmiş dil konuşma, psikodil bilim, psikoloji, davranış analizleri, odyolojiye giriş gibi çok fazla alandan birçok dersimiz var. Ama en çok zorlandığımız dersler anatomi, insan anatomisi olabilir.
Hı hı. Dersler ağır dedin.
Evet.
Peki bu konu hakkında <laughs> ne düşünüyorsun? Hani ağır derken dersin sınavları olsun, ders içerikleri olsun hepsi mi ağır ve derslerin geneli mi ağır? Hani anatomiden tamam zorlanabilirsin.
Hı hı.
Yeni gördüğüm bir şey ama hafif olan dersler yüzde kaç oranında mesela?
Evet, evet. Şimdi öyle kişiye göre o değişir ama genelde mesela bu anatomi kısmını atarsak diğer derslerimiz daha sözel olduğu için anlaşılması ve de günlük yaşamda da kullanabiliyoruz.
Hı.
Mesela hani herkes illa çevresinde çocuk görmüştür. Hani onların gelişimleri ve onların gelişim evrelerinde yaşadığı şeyleri az çok kulaktan dolma bilgilerle de olsa biliyoruz.
Hı hı.
Bunları daha profesyonel şeklinde öğrendiğimiz için insanın daha çok aklında kalıyor.
Hı.
Ama bu konuda biraz daha iyi olabilir diğer derslerimiz ama anatomi tamamıyla tıp kaynaklarını kullanarak işliyoruz.
Hı hı.
O yüzden hani o konuda birazcık zorlanıyoruz açıkçası.
Bu dediği dersler uygulamalı olduğu için hani biraz daha hani günlük hayatta olduğu için daha kolay geliyor.
Evet, evet. Aynen, aynen.
O yüzden biraz daha anatomiye göre kolay diyorsun.
Evet, anatomiyi çok yani kullanmadığımız için ama bizim bölümle de çok ilgili, çok alakalı olmamız, yani öğrenmemizin çok önemli olduğu bir dersler bunlar da.
Hı hı. Anladım. Peki Elif, staj imkanları nasıl?
Staj imkanları yani bizim okul mesela ikinci sınıftayım. Gözlem zorunlu stajımız var.
Hı hı.
Anaokullarına gidip normal çocukların gelişimlerini gözlemlememizi istiyorlar. E, yani stajlar bizim için çok önemli. İkinci sınıfta başlıyor. Sürekli de bu şekilde devam ediyorlar. Yani staj yapmadan mezun olmak uygun değil, zorunlu stajlar.
Zorunlu mu? Kaç tane zorunlu stajın oluyor?
Bu dönem yani ikinci sınıfın birinci döneminde başlamamız gerekiyordu.
Hı hı.
Ama pandemiden kaynaklı bu döneme sarktı. Bu dönem iki staj, yazın bir staj, üçüncü sınıfta böyle sürekli artı arta devam ediyor. Ben gönüllü staj yapıyorum ikinci sınıfın başından beri.
Hı hı.
Bunlar da çok önemli çünkü evet okulda dersleri işliyoruz ama o dersler genelde hani teorik olduğu için insan unutabiliyor ve hani uygulamaya dökmediğin için pratiğin olmuyor. İşte görmediğin için de daha fazla unutabiliyorsun. Ama mesela ben buraya geldiğim zaman çocukların gelişimleri, onlara ne yapılması gerektiği, nasıl davranılması gerektiğini aslında tam olarak mesleği ben staja başladığım zaman da öğrendim. Hani okul daha havada kalıyor diyebilirim.
Bunu soracaktım. Stajda yani birebir yerinde görüyorsun, uyguluyorsun.
Evet.
Etrafındaki olan dil konuşma terapistlerinden mezun olan, hani daha çok daha profesyonel olan kişilerden görüp kendine uyarlıyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani stajın böyle bir artısı oluyor.
Kesinlikle. Çok büyük bir artısı var. Bir de mesela hani burada ben Elazığ'da dil konuşma terapisti yok. Çünkü yeni açılan bir bölüm.
Hı hı.
Mezun sayımız çok az. Ve genelde daha batı şehirlerinde oluyor. Doğuda biraz daha az dil konuşma terapisti. Mesela Elazığ'da bir tane var. O da şehir hastanesinde çalışıyor. Hani onun yanında staj yapma imkanımız yok. Çünkü o kendisi çok dolu ve hastanede çalıştığı için yanına gidemiyoruz.
Hı hı.
Ama mesela burada odyoloğun yanında çalışıyorum. Bölüme çok alakalı olmasa da mesela onlar da işitmede çocuklarla neler yapabiliyorlar. Mesela implant takmış bir çocukla ne yapabiliriz, nasıl çalışabiliriz ya da özel eğitimci hocalarımızın yanına gidiyorum. Mesela onlarla özel çocuklarla nasıl davranılır, onlar sana ne yaptığı zaman sen ne tepki vermelisin. Bunların hepsini bana burada öğretiyorlar. Ve hani okulda kendi staj, zorunlu stajlarım başladığı zaman hani daha iyi bir seviyede, daha çok şey bilerek daha rahat bir konumda başlayacağım. Ama inanıyorum yani inşallah.
Anladım. İnşallah. Online eğitim süreci nasıl ilerliyor sizin bölüm için?
Şöyle, biz bir üniversitesinde okuyorum. Bizim kendimize özel bir web sitesi var. O web sitesinden hani hocalarımız canlı olarak dersi açıyorlar. Oradan slide yüklüyorlar. Slide şey ders esnasında sorular soruyorlar. E, çok beraber işliyoruz. Mesela yeri geliyor hoca işte sesi açtırıyor. Hani sen anlat, nerede kaldık? Hani ödevler konusunda da. Yani online eğitim tabii ki de yüz yüzeyi yerini tutamaz ama hani güzel gidiyor diyebilirim.
Anladım. Anatomi derslerinde zorlanıyorum dedim. Peki bu online'da verimin yüzde kaç oluyor?
Evet.
%15 falan.
<laughs> Düşük anladım.
Çünkü hoca orada mesela tahtada bir şey gösteriyor. Senin burada ekrandan görmen tahta parlıyor. Hoca unutup, çünkü hiçbirimiz alışkın değiliz bu eğitim sistemine. Hoca unutuyor, başka tarafa gidiyor, sesi az geliyor. Hani o durumda çok insan hem hoca çok çaresiz kalıyor hem de biz çok verim alamıyoruz.
Hmm.
Bu şekilde ilerliyor.
Anladım. Yani hem bölüm şey hem ders zor hem de bu imkanlar biraz şartlar zor.
Umarım bir an önce. Şartlar zor. Evet, evet.
O yüzden biraz daha oluyor. İnşallah en yakın zamanda yüz yüzeye geçeriz.
İnşallah.
İş imkanları nasıl? Özelde mi çalışmak daha iyi olur? E, imkan açısından yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Daha rahat veya atanma konusunda devlet mi daha iyi, özel mi daha rahat?
Hı hı.
Biraz bahseder misin bu konuda?
Tabii ki hemen bahsedeyim. Şimdi bizim çalışma alanlarımız, yani mezun sayımız çok az olduğu için çalışma alanlarımız çok daha geniş ve hani iş imkanımız da çok fazla.
Hı hı.
Bizim genelde hani diğer dil konuşma terapistleriyle de konuştuğum zaman hani devlettense özelde çalışmak bizim için daha iyi oluyor. Mesela klinikte çalışmak bir rehabilitasyonda çalışmaktan daha iyi. Neden? Çünkü rehabilitasyonda öğrenci seçme, danışan seçme imkanın yok ama klinikte seçebilirsin. Hastanede çalışırsan genelde yutma üzerine çalışıyorsun ama tabii ki diğer danışanları da alabiliyorsun. E, bence her, yani tabii bunu söylemek için çok erken ama bir rehabilitasyon merkezinde başlamak hem çocukları çok fazla danışan görüyorsun. Çok fazla seçenek ve fazla vaka görmüş oluyorsun. Bu da seni daha iyi bir seviyeye getirdiğine inanıyorum. Mesela benim kendi düşüncem bir rehabilitasyon merkezinde başlayıp birazcık deneyim ve tecrübe kazandıktan sonra hastane ya da özel bir klinikte çalışmak olabilir.
Kendine bir temel atmak babında rehabilitasyonda başlamak.
Evet, aynen öyle, aynen.
Hatta eklemek istersen ben de öyle anladım.
Hı hı, evet,
Staj, ondan sonra çalışma, rehabilitasyonda, ondan sonra artık klinik açmaya kadar gider diye eklemek istiyorum.
kesinlikle. Hı hı, hı hı. Evet, yani inşallah o şekilde olur.
İnşallah.
Yani rehabilitasyonda çok fazla çocuk görüyoruz ve hepsinin çok fazla farklı problemleri, rahatsızlıkları oluyor. E, bunlardan daha fazla deneyim kazanıp inşallah o şekilde bir klinik açabiliriz zamanla.
Peki bölümünün avantajları ve dezavantajları diye sorsam.
Tabii. Şöyle avantajları, dezavantajlarından başlayalım.
Tamam.
<laughs> Dezavantajları çok zor. Yani hani çocuklarla uğraşmak, çocuklarla belli bir seviyeye gelmek çok güzel bir duygu. Evet ama o seviyeye gelene kadar da insan çok yıpranıyor. Her çocuk ayrı, ailelerin beklentisi çok fazla. Hani genelde ailelerin sorduğu şey hani kaç seansta hallolur. Ama bu çocuğun gelişimine, durumuna, sizin evdeki etkinliklerinize de bağlı olan değişen bir süreç. O yüzden hani tam net bir Seans şeyi söylememiz imkansız. Mesela aileler bu konuda çok zorluyorlar. Hani çocukları hemen konuşsun, hemen başka şeyler yapsın istiyorlar. Onları da çok iyi anlıyorum ama bu çocuktan çocuğa değişen mesela bu konuda mesela aile bir dezavantaj ama aynı zamanda aile bizim için de bir avantaj.
Hı hı.
O da şu şekilde oluyor. Mesela çocukta ilerleme kaydettin, çok güzel ve aile de bu ilerlemeyi gördükten sonra bu sefer o da daha fazla emek göstererek süreci hızlandırabiliyorlar. Bu şekilde.
Bilinçli aileler her zaman daha hızlı bir etki görebiliyor, değil mi?
Kesinlikle yani kesinlikle bilinçli aile çok önemli. Yani erken tanıda da çok önemli oluyor. Yani çocuğun yani mesela bir tane staj yaptığım başka bir yer daha vardı. Orada gördüğümde 16 yaşında çocuk %80 işitmiyor. Hani ve 16 yaşına kadar aile fark etmemiş.
Hmm,
Ve hani gelişimin evreleri vardır. Sen bu evrelerin belli kısımlarını atlarsan hep ne kadar şey yaparsan da ister istemez biraz geriden geliyorsun. Mesela onun konuşmasını düzeltmek, normal akademiye uyum sağlamasını sağlamak çok zor oldu. Hani hala da çok zorlanıyoruz. Mesela o durumda da mesela bilinçli bir aile olsaydı çocuğunu daha küçük bir yaşta fark edip o temelden başladığın zaman hani çok geri kalmazdı o çocuk ama işte bilinçli ailenin önemi burada daha çok öne çıkıyor.
anladım. E, iyi ki bu bölümü okuyorum dediğin anlar oldu mu?
Evet, yani mesela hani daha çok başındayım yolun ama mesela staj yaptığım yerlerde mesela çocuk da mesela hocamla beraber girdiğimiz zaman hani ailenin o gözündeki mutluluk, mesela çocuk ilerliyor, ne bileyim bir kelime söyledi işte, hani aile o kadar mutlu olup böyle sarılıp ağlamıştı ki hani çok üzülmüştüm ve çok mutlu olmuştum, hani bunda bir payım var, bunda ben de vardım hani ve insan o zaman çok motive oluyor.
Hı hı.
O zaman iyi ki bu bölümü seçmiştim demiştim ve çocuklarla ilgilenmek, onların gelişimlerine şahitlik etmek ve ailenin o umut umudu olmak çok güzel bir duygu.
Peki bu işte o zaman çocukların iyi olması, çocukları sevmen, onlara böyle arının güzel tutman, iletişime geçebilmen çok önemli sizin işinizde.
Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani sabırlı olman gerekiyor. Geri geliyor çocuklar çok zorlayıcı hareketler yapabiliyor. Özel gereksinimli çocuklar olduğu için hani onlarla daha fazla ilgilenmen, normal çocuklardan çok daha farklı şeyler yapman gerekiyor.
Hı hı.
Bu durum da hani insanı birazcık zorluyor ama sonucu güzel olduğu zaman insanın hiç o yorgunluğu, o şeyi hiç gözüne gelmiyor.
Hiç göze gelmiyor, değil mi?
Aynen, hiç göze gelmiyor.
Dil ve konuşma terapistliği bölümünü tercih edecek öğrencilere buradan ne söylemek istersin? Eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii, sabırlı olmaları gerekiyor bu mesleği seçmek için. Merhametli olmaları gerekiyor. Çocuklarla, yetişkinlerle iyi anlaşmaları gerekiyor. İnsan, yani iletişimlerinin kuvvetli olması gerekiyor. Derslerimiz zor, yoğun ve dersler, yani okul bittikten sonra da sürekli bu eğitime devam etmemiz gerekiyor.
Bunun dışında söyleyebileceğim İngilizce çok önemli bizim bölümde. Çünkü makalelerimizin genelde çoğu İngilizce. Türkçe yani böyle yeni bölüm yeni olduğu için genelde hep yurt dışından makaleler kullanıyoruz. Türkiye'deki hocalarımız da İngilizce makaleler yazıyor. İngilizce bizim için çok önemli. Sonra yeni alfabe öğreniyoruz. IPA alfabesi. Bu da önemli ve zor bir kısım. Bunu da araştırabilirsiniz. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğin cevaplarından dolayı.
Rica ederim.
Konuk olduğun için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun devamı gelecek. Takipte kalın.